Herkese merhaba gençlik. Size burada yeni bir yöntem göstereceğim. O da arkadaşa araba verme veya alma taktiği arkadaşlar. Bu yöntemimizde kendinizi glitch'e sokuyorsunuz. Yani arkadaşınıza ihtiyacınız olmadan glitch'e kendinizi sokuyorsunuz. Ardından arkadaşınızı çağırıp aracını alıyorsunuz. Şimdi bu yöntemimiz yapmamız için ilk önce şöyle bir nerede olduğumu göstereyim ben size. Bakın haritada hemen şöyle zaten havaalanından burayı tanıyabileceksinizdir. Buraya M O C'nizi çağırıyorsunuz. Ardından da M O C'nizin arkasına herhangi bir ihtiyacınız olmayan bir araç veya L G sekiz yani beleş arabayı satın alabilirsiniz. Şimdi direktmen şöyle bir hızlı bir şekilde tırınızı şöyle nasıl park edeceğinizi göstereyim. Bakın karşımızda hemen bir tane külüstür araç var. Onu görüyorsunuz zaten. O aracımızı şöyle yerini unutmayın. Onun az önceki durduğu kısımda tırın arka kasası gelmesi gerekiyor. Şunu bir ittirelim şöyle. Burada bu şekilde bir aracınızı bırakın. Ardından tırımızın arkasına gidiyoruz. Şimdi de normal bir şekilde aracımıza biniyoruz ve bununla dışarıya bir çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra şöyle tırımızın arkasına doğru dönelim. Bakın şöyle hatta yandan göstereyim. Külüstür arabayı görüyorsunuz. Tırın altında gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada bizim yapmamız gerekenler L G'nizle ya da artık hangi araçsa sizde tırınızın arkasına doğru gidince mavi noktanın oraya geldiğinizde zaten tıra biraz dokunduğunuz anda tır böyle hani saçma sapan hareketler yapacaktır. O hareketi gördüğünüzde sağ yön tuşuna basıyorsunuz. Şimdi ben bu söylediklerimi bir uyguluyorum. Bakın gördüğünüz gibi sağ yöne bastım arda arda. Aracımız zıplar gibi oldu tırımız. Ardından tekrar L G'mize biniyoruz ya da hangi aracınızsa dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra Tekrar aynısını uygulayacağız. Bakın geliyoruz. Tırımıza dokunduğumuz anda sallanırken sağ yön. Şimdi eleciğimiz bakalım kaybolacak mı? Bakın gördüğünüz gibi eleciğimiz kayboldu. Eğer ki eleciniz kaybolduysa zaten her şey yolundadır. Burada şimdi dışarıya çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şöyle bir opsiyon tuşunu da bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ben opsiyon tuşuna basıyorum ve tuşa basılmıyor arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki her şey yolunda gidiyor. Şimdi burada yapmamız gerekenler ya yoldan herhangi bir araçla ya da S E O açabilirsiniz. S E O'dan helikopter çağıraraktan kazinoya doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir uyguluyorum, S E O açıyorum ve S E O ile kazinonun oraya doğru geçeceğim. Kazinonun oraya doğru gideyim. Ardından zaten size detaylı bir şekilde hepsini gene göstereceğim. Ama kesinlikle kendi araçlarınızı çağırıp oraya gitmeyin. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kazinonun olduğu yere doğru geldim. Helikopterimizle işimiz bitti. Şimdi burada bizim herhangi bir garaja sokabileceğiniz yoldan bir ucuz araca biniyorsunuz. Bakalım şöyle, misal şu olabilir. Hani garaja girmeyecek olan bir araca binmeyin. Yoksa olmayabilir arkadaşlar. Şimdi bir de burada kazinoda penthouse'a gireceğiz. Penthouse garajınızda en az bir tane araçlık yer olması gerekiyor. Eğer yer yoksa zaten gene olmaz arkadaşlar. Onun için dediğim gibi penthouse garajınızda en az bir tane araçlık yer olsun. Şimdi ben bu garaja doğru giriyorum. Bakın penthouse garajı diye seçiyorum. Bunu seçtikten sonra şimdi bizi siyah bir ekrana atacaktır. Yani bu ekranda takılı kalıyor şu anda. Bu ekrandan da kurtulabilmemiz için sizle aynı frame'de olmayan bir arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz. Ben gideyim katılayım şimdilik.
Katıldım. İlk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı geldikten sonra tekrar iki kez PlayStation dört logosuna basıp tekrar o kişiye katıl yapacağım. Bakın katıldım. İkinci uyarı target mode diye geliyorsa, yani farklı bir uyarı. Siz de aynı free aim'de değil demek ki. Bunu yuvarlak yapıyorsunuz. Bakın şu anda bizi direktmen şöyle kartta göstereyim. Kanalımızda zaten araba verme videolarını biliyorsanız arabayı aldığınız, verdiğiniz kısmın olduğu yere direktmen ışınladı arkadaşlar. Şimdi burada da zaten gayet her şey basit. Normal aynı diğer videolarımızdaki gibi. Şöyle bir şuraya gidelim, ardından ya yere ya da önünüze bakaraktan M O C'nizi bir çağırıyorsunuz. Sonra da karta basaraktan zaten M O C'nizin geldiğini bekleyebilirsiniz veya bakabilirsiniz. Bakın şu anda direkt M O C'miz arkamıza geldi. Şimdi burada arkadaşınız vermek istediği aracı çıkarıyor ya da getiriyor. Siz de M O C'nizin içinden, yani tırınızın arkasındaki aracı dışarıya, hani yanınıza çağırıyorsunuz. Şimdi onu bir yapayım şöyle yere bakaraktan. Aracımız da geldi. Şimdi aracımıza doğru biniyoruz arkadaşımızla. Arkadaşımız direktmen şu şekilde gösteriyorum ben. Aşağı yön tuşuna basınca Franklin, Michael artık herhangi bir story'deki karakterin üstünde bırakıyor. Ve bu şekilde siyah ekranda bekliyor arkadaşlar. Siz arabayı alana kadar diyebiliriz. Şimdi arkadaşımız siyah ekrana girdi. Tırımızın arkasına doğru gidiyoruz araçla. Burada sağ yöne basıyorum. Oyun direktmen otomatikmen arkadaşımızı indirecektir. Ardından tırdan biraz uzak bir yere aracınızı park ediyorsunuz. Yakın park etmeyin. Mavi nokta yok oluyor o zaman. Ardından da mavi noktaya geliyorsunuz tekrar. Ve ilkine basıyorsunuz, üsttekine arkadaşlar. Alone diye yalnız. Burada da sizi siyah bir ekranda yine takılı bırakacaktır oyun. Burada da tekrar sizle aynı frame'de olmayan bir arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz. Ben gideyim katılayım şimdilik.
Katıldım. İlk uyarıyı bekliyorum. İlk uyarı geldiyse tekrar iki kez PlayStation dört logosuna basıp aynı kişiye katıl yapıyorum. Evet, ikinci uyarı target mode diye geliyorsa burada da yuvarlak yapıyoruz ve karakterimiz görünmez oluyor. Direktmen alacağınız araca biniyorsunuz ve arkadaşımızın arabasını almış olduk bu arada. Yöntemimiz de buydu arkadaşlar. Hani diğer zaten iki tane farklı yöntemlerimiz de var ama bu yöntemde kendinizi iyice sokuyorsunuz, ardından da arkadaşınızın arabasını alıyorsunuz. Evet, yöntemimiz, taktiğimiz buydu. Umarım hoşunuza gider. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.